Selam ay yıldızlı forma aşıklarım. Selam yüce milletim. 36 yıl sonra Rusya'yı yenmeyi başardık. Sene biterken 2020 yılının ilk milli galibiyetini de aldık. Ve buna üzüleceğimiz yerde ne yazık ki sevindik. Tarih bunları da yazdı. Maç öncesi yorumumu hatırlayın. Hırvat'a 3 yazan Rusya'ya kaç yazar? Akşama göreceğiz dedim. Rusya'ya da 3 yazdık. Milletçe keyiflendik. Şimdi gelelim işin sırrına. Uzun yıllar milli maçlarda 3 büyük takımımızın yaşlanmış tortu yetenekleriyle idare ettik. Ve olmayacak duaya amin dedik. Sonunda milli takımı gençleştirdik. Genç insanlarla bezedik. Ama bu kez de sıkıntımız takımı yönetenlerde. Şenol Hoca sevilen bir futbol adamıdır Türkiye'de. Ama çağın futbolu sevgiden çok öte boyutlara vardı. Futbol artık çok hızlı oynanıyor arkadaşlar. Düşünceye bile süre yok. Çok hızlı düşüneceksin. Ezber bozacaksın. Oyun içinde bir moddan öbürüne çok çabuk geçeceksin. Öyle al gülüm, ver gülüm, top bende kalsın, biraz yavaşlatalım, frene basalım falan diye bir şey yok. Kenardan sahaya elle kolla uzanmak, yırtınıp tepinmek falan devri geçti. Yok bunlar. Taktiğini maçtan önce vereceksin. Futbolcularını kendine adapte ettireceksin. Onlar sahada ne yapacaklarını bilecekler. Sen kenarda asaletini koruyarak seyredeceksin. Biz hala çırpınıyoruz kenarlarda. Bir sene sonra bakın ne olacak. Basketbole dönecek. Kenardan 1 diyeceğiz, 3 diyeceğiz, 2 diyeceğiz, 5 diyeceğiz. O formata takım saha içinde hemen geçmiş olabilecek. Bunun için de ne lazım? O şablona uyabilecek zeka düzeyinde, düşünce hızında, fizik yeteneğinde, Allah'ın verdiği yetenekte çok üstün insanlar bulmamız gerekecek. Bunun için de ne gerekecek? Altyapıya önem vereceğiz. Onları hazırlaya hazırlaya üst seviyeye milli takımda oynatmaya başlayacağız. Yani şimdi Avrupa'dan topladığımız Türk gençleri bunu sıfır noktasından alıp öğrenerek bugünlere gelenler. Bunun için oynayanı da oynatanı da hızlı düşünecek. Çabuk intikal edecek. Onlar da jeton çabuk düşecek. Öyle uzun ortalar, yüksek toplar, yağmur duasına çıkar gibi gol arayışları bitti. Çabuk olacaksın. Türkiye-Rusya maçında bunları gördüm. Hepimiz de bunları gördük. Ruslar 2 gol attı. İkisi de birbirinin kopyası. 2 golün arasında sanki karbon kağıdı var. Fırtına gibi geldiler, anında çoğaldılar. Kale önümüzde 5 oyuncumuz vardı. Onların arasından golleri attılar. Kalemizin önü, kaleci Mert dahil pazar yeri gibiydi. Biz topu ararken onlar çoktan gol vuruşunu yapmış santraya dönüyorlardı. Durduramadık bir türlü. Bizim kaleci Mert bir tuhaf. Çok iyi bir kaleci. Bak şimdi. Mert Günok ve Volkan Fenerbahçe'nin kalecileriydi. Fenerbahçe onları verdi. Yıllardır kaleci arıyor. İyi ki Altay'ı buldu. Mert Günok kendinden emin. Çok iyi bir kaleci. Ama çok zevzek.
Çok ağırdan alıyor. Oyalanıyor. Kendine güveni o kadar aşırı ki arkadaşlarını zorda bırakacak paslar atıyor. Nitekim Merih'e verdiği pas 11. dakikada bize golü yedirdi. Ruslar Merih'e bir bastılar. Bütün savunmamız yerini kaybetti. Nerede duracağını şaşırdı. Kaptıkları topu anında ağzımıza tıktılar. Böyle mi olması lazım? Yani milli takımımız genç elemanlardan, kaliteli, yetenekli elemanlardan kuruluyor ama biraz da oyun çabukluğu ve oyun zekası gerektiriyor. Seyrederken deli oldum. Galibiyete çok ihtiyacımız olduğu bir maçta daha 11. dakikada gol yedik. Bu moral bozar. Toparlanamazsınız sonra. Bereket Polonyalı hakem Marciniak 24'te rakibe cömert bir kırmızı kullandı. Semenov Rusya'yı 10 kişi bıraktı. Atıldı. Bununla da kalmadı. Polonyalı hakem 50'de bir de penaltı yarattı bize. Yani yabancıya geldi mi konuşuyoruz da kendimize oldu mu da günah çıkartmamız lazım. Gerçekleri görmemiz lazım. Penaltı çok zor verilebilecek bir penaltıydı ama Allah razı olsun işimize geldi, maçı 3-2 kazandık. Bu hakem Marciniak eğer Rusya'nın Sovyetler Birliği döneminde bu hataları yapsa Stalin onu Polonya'ya döndürmez, diyeti anında ödetirdi. Bu kadar da net söyleyeyim. Neyse, hakemle kazandık demiyorum ama Ruslar 10 kişi kalınca bu bizim ekmeğimize yağ sürdü. Buna rağmen Ruslar sonuna kadar beraberlik kovaladılar. Ya bir de 11-11 oynasaydık? Bunların hepsini görmemiz lazım. Ancak o zaman düzeliriz. Bu maç benim zembereğimi kurdu. Uzun uzun anlatacağım. Arada bir gong vurursam da şaşmayın. Kadromuz çok iyi. Bu kadrodan 2 milli takım çıkar. Bütün mesele ilk 11'i doğru ve uyumlu saptamak. Zor bir iş. Çok zor bir iş. Yani Şenol Güneş'in işi gerçekten çok zor. Çok değerli elemanlarımız var. Onları bir araya getirmenin zorluğu da var. Önce savunmadan başlayalım. Kaleci Mert Günok'a söyleyecek bir şey yok. Bir tek fazla kendine güvenin verdiği bir ağırdan alma ve rakibi hafif gören bir düşünce tarzı var gibi geliyor bana. Sonra Merih Demiral. Bu çocuk bir servet. Savunmanın değeri takımın bilim kurgu profesörü. Kendi kalesinde de rakip kale önünde de her kafada Merih var. Zamanlaması, oyun zekası, çabukluğu, cesareti muhteşem. Allah nazardan saklasın. Ancak çok geziyor. Çok faydalı işler yapıyor. Takıma katkısı büyük ama yerinde de fazla durmuyor. Bütün takımın onun bu fazlalık arz eden oyun düşüncesine yardımcı olması lazım. Onun yerini doldurması lazım. Merih arkadaşının kademesine de giriyor. Son anda rakibe de basıyor. Topu kornere de atıyor. Ondan da alıyor. Ama onun boşalttığı alanları da geri dörtlümüz, hatta orta sahadaki oynayan Okay'la Ozan Tufan yardıma gelmeleri lazım. Merih'in çıkışlarında ve savunmanın göbeğinde arkadaşları ona mutlak surette yardımcı olacaklar. Bu uyum sağlanmalı. Bütün takım onun hızlı düşüncesine, Merih'in hızlı düşüncesine yaklaşmalı. Bunu başarırsak 10 yıl inanın harikalar yaratır. Savunmanın diğer oyuncuları Zeki Çelik, Kaan Ayhan, Caner bu görevi yapabilecek oyuncular. Daha da kenarda bekleyen en az 5-6 savunmacımız daha var, birbirinden değerli. Çağlar Söyüncü, Ozan Kabak, Uğur Meraş, Mert Müldür, Nazım Sangare. Savunmada sorunumuz yok. Her geçen gün mükemmeli arar olacaklar eminim. Bütün mesele takıma ve birbirlerine alışmaları. Bu uyum yakalandığı takdirde gelecek fevkalade güzel olacak. Şenol Güneş'in başarması gereken budur. Örneğin mesela bu maça çıkan Rusya maçında Ozan Tufan ve Okay başarılı bir maç çıkarttılar. Ancak düşünce hızları ve çabuklukları eksik. Oyun kurmada zaafları var. Yani hem pratik hem hızlı hem takımı gole itebilecek. Evet, savunmaya belki yardım ediyorlar ama orta sahada daha bir hızlı oyun zekası lazım. Buna rağmen gayretleriyle ve güçleriyle bunu aştılar. Rakibin 10 kişi oluşu avantajımız oldu. İlk golümüzü atan Kenan Karaman hava toplarını kazanmak ve rakibi oyalamada önemli bir görev üstleniyor. Aynı zamanda gol de atıyor. Kenan'ın üzerinde duruyorum. Göze batmıyor ama takıma önemli bir işlev kazandırıyor. İlk golümüzde Caner'in ortaladığı topa kafa darbesi 26'da bize beraberliği getirdi. Diğer iki oyuncumuz var. Hakan Çalhanoğlu ve Cengiz Ünder. Olmazsa olmazlar bunlar. Cengiz'in attığı gol imbikten damıtılmış bir lezzet gibiydi. Göstere göstere, bile bile vuruş yaptı. Bilardo oynar gibi önce direğe vurdurdu, sonra ters köşeye bıraktı golü. Bu gol Kaan Ayhan'ın savunmadan çıkıp Cengiz'e kestiği top İkram'ın Hilton Oteli seviyesindeydi. Çok estetik bir güzellik vardı. Cenk Tosun'un uzun zamandır futboldan uzak kalmasına rağmen çalışkanlığı, 50'de penaltıyla gole imza atması bir anda bizi 3-1 öne geçirdi. Ama bu kadar uzun süre sahada tutulmalı mıydı Cenk? Çok uzun süredir maç eksiği vardı. Keza Yusuf Yazıcı bu kadar formdayken kenarda beklemeli miydi? İrfan Can ve bilhassa Deniz Türüç ilk 11'de olmalı mıydı? Şimdi dedim ya, zemberek gibi kuruldum. Gong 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 vuruyorum şimdi. İlla ve mutlaka bir santrfor, hatta iki santrforla oynamak ne kadar doğru? Kenan ve Cenk'ten biri fazla değil mi? Onlardan yapılacak tasarrufla ofans defans bağlantısı bir başka isimle topa hükmedecek, oyuna katkısı olacak başka bir isimle yer değiştirebilir mi acaba? Gole hizmet edecek bir isim düşünün. Maçı izlerken ben de bunları düşündüm. Kazandık. Mutlu olduk. Grupta iddiamızı sürdürdük. Bu galibiyetle ikinci torbaya da geçtik. Ama sanki bir tık daha ileri gidebilir miyiz diye düşünüyorum. Lezzet aradım. Çünkü mutfakta bu malzeme var. Aşçı da iyi. Ama baharat mı eksik ne? Bir şey eksik gibi. Çünkü rakip 10 kişiydi. Bu galibiyetimizi hazırlayan çok önemli bir ayrıntıydı. Farkına varalım. Bir de penaltı var.
Lezzet eksik dediğim de bunlardan. Önümüzde Macaristan maçı var. 3 gün sonra. Deplasmanda. Düşüncelerimde haksız mıyım? Hep birlikte düşünceye devam edelim. Bu milli takım bizi ilerilere taşıyacak. Umarım Macar'ı da yeneriz. Takımımız iyi. Çok daha iyi işler yapabilir. Haydi hayırlısı deyip geç de olsa siftah yaptık. Macar maçında çok daha fazla ümitliyiz. Kazanmaya gidiyoruz inşallah.